Hiç size sadece yeni bir şey öğretmekle kalmayıp, beyninizi temelden yeniden yapılandırmış gibi hissettiren bir kitap okudunuz mu? Okuduğumuz çoğu kitap bilgi ekler, bize yeni gerçekler, yeni hikayeler, yeni beceriler verirler. Ama çok nadir birkaç tanesi tamamen başka bir şey yapar. Sadece bildiklerinize eklemezler, bilme şeklinizi değiştirirler. Bugün sizinle bu kitaplardan üçünü paylaşmak istiyorum. Okuması zor değil ama içlerindeki fikirler o kadar güçlü ki kafanıza girip orada kalabilirler. Bu sadece bir kitap listesi değil. Bu, gerçeğe tamamen yeni bir şekilde bakmak için üç adımlı bir yolculuk. Kendi zihnimiz olan garip makineye içe bakarak başlayacağız. Sonra, kitle hareketlerini yönlendiren görünmez güçlere bakmak için dışa doğru genişleyeceğiz. Ve sonunda, en önemli soruya geri döneceğiz. Anlamlı bir hayatı nasıl yaşarız? Hadi başlayalım. Bu yolculuğun ilk durağı, sizi çok iyi tanıdığınızı düşündüğünüz ama muhtemelen tanımadığınız biriyle tanıştıran bir kitapla. Kendiniz. Bu, Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabıdır. Buradaki zihin açıcı fikir, beyninizin iki kişiliği olduğudur ya da Kahneman'ın dediği gibi iki sistemi. Sistem 1 var. Bunu içgüdüsel tepkiniz olarak düşünün. Hızlı, sezgisel, duygusal ve otomatik olarak çalışır. 2 artı 2 cevabını anında bildiğinizde, birinin yüzünde tiksinti gördüğünüzde veya bir durum hakkında kötü bir hisse kapıldığınızda, bu sistem 1'dir. 24 saat çalışır ve sizi gün boyunca hızlı, zahmetsiz yargılarla yönlendirmekte harikadır. Sonra, sistem 2 var. Bu, sizin bilinçli, analitik zihninizdir. Yavaş, mantıklıdır ve çaba gerektirir. Zor bir matematik problemini çözerken, karmaşık bir e-posta yazarken veya dar bir yere park etmeye çalışırken, kasıtlı olarak sistem 2'yi devreye sokarsınız. Şimdi, her şeyi değiştiren bir bükülme var. Biz kendimizi sistem 2 olarak düşünmeyi severiz. Her şeyi düşünen rasyonel varlıklar olduğumuzu. Ancak Kahneman, çoğu zaman tembel, sistem 2'mizin hızlı ve dürtüsel, sistem 1'in anlattığı hikayeyi kabul ettiğini gösteriyor. Ve tüm parlaklığına rağmen, sistem 1 ön yargılarla doludur. Tahmin edilebilir hatalara yol açan zihinsel kısa yollar kullanır. Örneğin, bulunabilirlik sezgisi, sıkça duyduğumuz uçak kazaları gibi olayların gerçekte olduğundan daha yaygın olduğuna inanmamıza neden olur. Çapalama etkisi, bir müzakerede duyduğunuz ilk sayının sonrasında yapacağınız her teklifi gizlice etkileyeceği anlamına gelir. Bu kitabı okumak ilk kez kendi beyninizin kullanım kılavuzunu almış gibi hissettiriyor. Bu ön yargıları kendi ani yargılarınızda, haberlerin nasıl raporlandığında, ürünlerin nasıl pazarlanmasında her yerde görmeye başlıyorsunuz. Bu sizi mükemmel bir düşünür yapmaz. Ancak size durma, kendi sezginizi sorgulama ve bu hızlı beynim mi bir sonuca atlıyor, yoksa gerçekten bunu düşündüm mü diye sorma yeteneği kazandırır.
Bu, entelektüel alçak gönüllülük dersidir ve bir sonraki adımımızın temelidir. Kendi zihninizin tuhaf, hikaye odaklı doğasını anladığınızda, derin insan hikaye ihtiyacının kitlesel bir harekete yönlendirildiğinde ne olduğunu inceleyen ikinci kitabımıza hazırsınız. Bu, Eric Hoffer'ın Gerçek İnanan adlı kitabıdır. Gerçek İnanan'daki zihin açıcı fikir, tüm kitle hareketlerinin, ister dini, ister siyasi, ister milliyetçi olsun, birbirinin yerine geçebilir olduğu ve aynı tür insanları aynı sebeple çektiğidir. Hoffer, hayatını liman işçisi olarak çalışarak ve insanları gözlemleyerek geçiren bir filozof, gerçek inananların hareketlere katılmasının nedeninin fikirlerin parlak olması olmadığını savundu. Onlar, kendi hayatlarından derin bir şekilde hayal kırıklığına uğradıkları için katılırlar. Bireysel varoluşlarının bozulmuş veya anlamsız olduğunu hissederler ve bir kaçış ararlar. Bir kitle hareketi bu kaçışı sunar. Onlara inanacak kutsal bir dava, ait olacak bir grup ve nefret ettikleri benliklerini reddetme yolu verir. Hoffer'ın dediği gibi, kendilerine olan kaybolmuş inancın yerine bir ikame. Gerçek inananı okumak, tarihe ve güncel olaylara sahne arkası geçişi almak gibidir. Fanatizmin arkasındaki psikolojik mekanizmayı görmeye başlıyorsunuz. Hareketlerin insanları birleştirmek için ortak bir düşmana ve şeytana neden ihtiyaç duyduğunu anlıyorsunuz. Amacın her zaman daha iyi bir dünya yaratmak olmadığını, takipçilerine bir kaçış sağlamak olduğunu görüyorsunuz. Bu, ürpertici ve derinlemesine içgörüler sunan bir kitap. Ancak aynı zamanda sizi kritik bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer tüm büyük davalar bu psikoloji tarafından ele geçirilebiliyorsa, tutunacak gerçek bir şey nerede bulabiliriz? Bu da bizi son kitabımıza getiriyor. Bu son kitap kısa ama üçü arasında en etkileyici olanı olabilir. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı, ilk iki kitabın ortaya attığı derin sorulara bir cevap sunuyor. Frankl, Adolf'un toplama kamplarının dehşetinden sağ kurtulan bir psikiyatristti. Hayal edilemez acıların ortasında, bir insanın sorabileceği en derin sorulardan birini sordu. Her şey elimizden alındığında bizi ayakta tutan nedir? Zihnini açan keşfi şuydu: sizden asla alınamayacak tek şey, tutumunuzu seçme özgürlüğüdür. Frankl, hayattaki birincil güdünün haz veya güç arayışı değil, anlam arayışı olduğunu savunur. Ve diyor ki, bu anlamı üç şekilde bulabiliriz. Birincisi, bir eser yaratmak veya bir iş yapmak. İkincisi, bir şeyi deneyimlemek veya birine aşkla yaklaşmak. Ve üçüncüsü, en önemlisi, kaçınılmaz acıya karşı aldığımız tutumda. Kamplarda hiçbir şeyi olmayan, aç ve hasta olan insanları gördü, yine de başkalarını teselli etmek için son ekmek parçasını verirlerdi. Dış özgürlük gittiğinde bile, iç özgürlüğümüzün, tepkimizi seçme gücümüzün, mücadelemizde anlam bulma yetimizin, ne tür bir insan olacağımıza karar verme gücümüzün kaldığını kanıtlıyorlar.
Kahneman ve Hoffer'ın entelektüel çözümlemesinden sonra, Frankl'ın kitabı güçlü bir yeniden inşa eylemidir. Evet, zihniniz ön yargılarla dolu olabilir ve evet, dünyanın hareketleri hayal kırıklığı üzerine kurulmuş olabilir ama kendiniz için anlam yaratma kapasiteniz gerçektir. Her zaman üzerinde durabileceğiniz sağlam bir zemindir. Mutluluk vaat etmez ama çok daha dayanıklı bir şey sunar. Amaç. İşte karşınızda, düşünme şeklinizi değiştirmek için 3 adımlı bir yolculuk. Hızlı ve yavaş düşünme, kendiniz hakkında eleştirel düşünme araçlarını sunar. Gerçek inanan, grup hakkında şüpheci düşünme araçlarını sunar. Ve insanın anlam arayışı, bu konudaki yeriniz hakkında varoluşsal düşünme araçlarını sunar. Birlikte, size sadece bilgi vermekle kalmazlar. Aynı zamanda size gerçeklik için yeni bir çerçeve sunarlar. Sizi zorlarlar. Sizi rahatsız edebilirler. Ama nihayetinde sizi güçlendirirler. Ve bu beni size soruma getiriyor. Yorumlarda düşüncelerinizi okumayı çok isterim. Sizin kafanıza girip hiç çıkmayan bir kitap hangisi? İzlediğiniz için teşekkürler.